Evet arkadaşlar, şimdi yeni aldığım bisikletle, elektrikli bisiklet aldım. City Park'a gidiyoruz. Bisikletimize ufak bir tanıtım tarzı bir şey çekelim dedim. Haydi gidelim. Alttan da navigasyon açtım. Böyle sohbet edeceğim. Size de sokakları göstermiş olurum aynı zamanda. Bu şekilde bir video çekelim. Şimdi bisiklet yolundan hızlı bir şekilde, ay hızlı diyorum, dikkatli bir şekilde gidelim. Aynalarımızı da ayarlayalım. Aynalar önemli. Aynasız olmaz. Bekleyecek beni mecburen. Arkamda bir tane araba var ama geçti gitti yanımızdan adam. Neyse, bir şey olmaz. Bekliyoruz bakalım yeşil yanmasını. Yandı ve devam. Aldığım sele bir tık rahatsızmış. Şu an onu fark ettim. Ama yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Gelen araba yoksa aslında geçebilirim. Bakayım bir. Artık yok. Evet. Bisiklet yoluna girelim aynı şekilde. Şimdi bu Google Maps'in özelliği bisiklet yollarından götürüyor beni. O çok iyi. Genel izlenimim şu anda ilk olarak bisiklet hakkında gayet güzel. Sadece gidonu birazcık alçakta. Böyle gereksiz bilgilerle sizi de yormak, şey yapmak istemiyorum açıkçası. Sıkmak gerek yok çünkü. Ama sanki sele, ay sele diyorum, gidon bir tık daha yüksek olsa daha iyi olabilirmiş. Siz şu an gidona bağlı olduğunuz için tabii görmüyorsunuz ne oluyor ne bitiyor. Ama gidon çok alçak. Onu basitçe söyleyebilirim. Şu anda bu arada arkadaşlar pedal desteğimiz de açık. Pedal desteğiyle çok az bir pedal çeviriyorum. Şu anda yokuş yukarı gidiyorum bir de. Öyle bir şey var. Burada stop sign'ımız var. Stop sign'da durduk. Bu arabadan sonra devam edebiliriz. Ve ediyoruz da. Bekleyecek. Gördüğünüz gibi çocuklar geçiyorlar. Abi gel yap. Gidelim. Şimdi mesela bu gibi durumlarda ben sola nasıl dönüş yapacağım? Bunu öğrenmem lazım. Çünkü bilmiyorum. Arkamdaki araba gitti. Soluma sağıma bak. Geçtim. Şu yoldan devam edelim bakalım. Burada bisiklet yolu yok çünkü. Şimdi buradan sağa vuracağız kendimizi. Vurduk ve gene aynı şekilde buradan devam. Birazcık pedal kullanın. Burada dikkat edelim. Ara yol. Devam. Sağa mı dönecek abimiz? Yok. Hiç güven vermedi bana abi. Ben buradan yardırayım. Ablamız durdu. Ve devam. Şimdi burada yol küçülüyor. Benim bisiklet yolu bulmam lazım gibi. Bisiklet buralardan çok rahat geçmiyor açıkçası. Öyle bir sorunumuz var. Gelen araba var mı? Devam.
Devam burada. Bence buradan yola bağlanabilir miyim? Bence bağlanırım ve bağlandım da. Biraz düz yoldan sürelim. Arkamızda da araba yok. Stop sign'larda tabi duruyoruz arkadaşlar. Amerika'nın en önemli kurallarından biri, bilen bilir. Stoplarda dur. Karşıdaki araba da bekleyecek tabi. Karşılıklı bir bekleşme söz konusu. Havada da helikopter var. <sighs> Gördüğünüz gibi helikopter iniyor. Şimdi burada nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Yavaşça yolumuza çıkacağız. Yola çıktık. Şuradan da sağa vuracakmışız. Sağımızı vuralım. Mis gibi de çiçek kokuyor. <laughs> Neyse. Yaz geliyor yavaştan. Bahar tabi. Arkamızda araba var. Şöyle sağa çekilelim. Araba gördüğünüz gibi arkadaşlar kesinlikle beni geçmiyor. Arkamda şu an araba var ve ben 18 ile gidiyorum. 18 mile'la. Ve araba beni kesinlikle geçmeye çalışmıyor. Türkiye'de olsa şimdiye çekmişti şeyini. Ben durdum geçsin diye. Gördüğünüz gibi şu an geçti. Arkama baktım. Kimse var mı yok mu yok. Geçtik, devam. Oh, güzel. Şimdi devam edebiliriz. 7 dakikalık da yolumuz kalmış. Yollar bomboş. Akıyor vallahi, ne yalan söyleyeyim. Gayet güzel. Pedal desteğini çektim. Çünkü bataryayı daha hiç şarj etmedim. Şu anda o yüzden pedal desteği var ama full throttle şeklinde değil. Always stop sign'da durduk. Baktık kimse gelmiyor. Devam. Karşıdaki sağımdaki binaya da hastaneye helikopter indi şu anda. Vallahi GTA 5 gibi bir yaşam sürüyor burada insanlar. Şimdi devam. Bu arada gittiğimiz yer, söylemediysem City Park'a gidiyorum arkadaşlar. City Park'ta birazcık dolaşacağım böyle bisikletle. Umarım sesim iyi geliyordur. Burada da bir stop sign var. Duralım, durduk. Ve devam. Uzun süredir bisiklete binmiyorum. O yüzden ellerim bir tık acıdı. Her yerde de doktorlar var. Çünkü burası hastane. Özel bir çocuk hastanesi. Şimdi stop dedi. Durduk. Evet, bakın Neighborhood Bikeway diyor. Yani bu yoldan, şu an gittiğimiz yoldan sadece bu yöne doğru bisikletler gidebiliyor arkadaşlar. Bisiklet harici gidiş yok. Devam edelim. Bu arada çok rahat bir şekilde bisiklet 20 mile'ı görüyor. Zaten kanunlara göre de 20 mile'dan hızlı gitmem yasak bisiklet olduğum için. Denver'da kural bu şekilde ama tabii bölgeden bölgeye bu kural değişiyor. Şimdi birazcık size niye scooter değil de bisiklet aldığımdan bahsedeyim. Ben normalde arkadaşlar scooter'ı da seviyorum, çok kullanıyorum. Ama bisiklet bana bir tık daha güvenli geliyor açıkçası. Bunun sebebi oturmanız. Ya tabii ki de şimdi scooter'da acil bir durumda atlama şansınız var scooter'ın üstünden. Ama ne kadar güvenilir bir şey? Bu tabii sizin inisiyatifinize kalmış, yani size kalmış. Bisiklet bilmiyorum, hem daha büyük, daha görünür. Şimdi bakın görüyorsunuz nasıl Mahallelerdeyiz. Neyse. Bisiklet hem daha büyük hem daha rahat. Korna. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, herkes saygılı. Arkanızdaki bisikletli sizi bekliyor. Şimdi buradan sola döneceğiz. Size onu da göstereyim. Şuradan bike lane'e giriyoruz. Bike lane'de bize yeşil yandı. Karşıdaki arabayı bekledik ve geçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık City Park'tayız. Burası arkadaşlar şehrin parkı. Şu telefondan şeyi kapatayım. Navigasyonu kapatayım, boşa şarj yemesin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası City Park. Şu an bayağı bir rüzgar yiyor olabilir mikrofon. O yüzden özür dilerim eğer çok rüzgarlı geliyorsa. Ama yapabileceğim bir şey yok. Şimdi şöyle sağdan devam edelim bakalım ne var ne yok burada. Size birazcık City Park'ı göstereyim. Millet burada genel olarak bisiklet sürüyor arkadaşlar. Arabasıyla gelen çok olmuyor. Arabayla gelen buradaki tren diyorum, tenis oynamaya falan geliyor. Şimdi bisikletimizin süspansiyon kilidini açacağım. Hop, açtım, bisiklet biraz öne düştü. Şimdi gelin şuradan çimenlere dalalım bakalım çimen performansı nasılmış. Gayet güzel gidiyor vallahi, ne yalan söyleyeyim. Birazcık sallıyor. Şu an kamera büyük ihtimalle <laughs> bayağı bir sallanıyordur. O yüzden çıkayım çimenden. Siz de daha düzgün görün. Çünkü daha bisiklete şey almadım. Kamera tutucu alamadım. O yüzden tripodla bağladım ama genel olarak hani çimende de gidiyor mu? Gidiyor. Deminki yerde de bir karavan vardı. Heisenberg abim galiba iş başında. Şimdi gölün olduğu tarafa doğru arkadaşlar süreyim. Size gölü de göstereyim. Millet burada işte yürüyüşe geliyor, köpeğini gezdiriyor falanlar filanlar. Şu arabamız geliyor, arabayı bekleyelim. Gördüğünüz gibi adam koşturuyor vallahi, hayat ona güzel. Karavan durdu. Biz geçelim. Şimdi bu arabanın beklemesi lazım. Stop sign var çünkü. Bekledi. Ben buradan böyle dağıldım. Şu aradan gireceğim ben. Gördüğünüz gibi bir abimiz de scooterlı burada. Geziyor scooterıyla. Tabii onunki çok daha üst model. Görüyorsunuz doğa, Amerika, City Park, şehrin parkı. Yani burası arkadaşlar gökdelenlerin ortasında, hani öyle de bir gerçek var. Onu da bildirmiş olayım. Şu solda gördüğünüz kulübe yazları kuğulu bisiklet kiralıyor. Böyle deniz bisikleti kiralıyor. Göstereyim orayı da. Ben burada çalışacaktım hatta. Saatleri uyduramamıştık ve burası da Denver'ımızın City Parkı. Burası kışın donuyor tabii. Şu an herhangi bir donma bir şey yok. Şunların hemen ben fıttırayım. Şöyle girelim birazcık. Sallanacaksınız, kusura bakmayın. Şöyle çakıl bir yol. Gördün <laughs> sincap geç. Devam edelim bakalım. Oo, biraz engebeli. Çamur mamur. Ayaklar hep çamur oldu şu an. Yapacak bir şey yok. Kamerayı da şöyle elimle düzelteyim. Şurada bence oturabilirim. Birazcık oturalım. Sohbet muhabbet edelim.
Evet. İnelim bisikletimizden. Telefonumuzu da alalım. Şimdi size birazcık bisikleti falan çekeyim, göstereyim nerede ne var ne yok. Siz de görmüş olun. Evet, şimdi <laughs> bisikletin ayaklarından biri intihar etti. Ay şeyin, kameranın. Onu yerine takabilirsem çok tatlı olur ve taktım. Evet, burası City Park arkadaşlar, dediğim gibi. Birazcık rüzgar var şu anda, kusura bakmayın. Burası böyle göl. Daha önce gelmiştim diye hatırlıyorum ama emin değilim. Bu şekilde bir göl şehrin içinde. Manzaraların arasında. Evet, bisikletimiz arkadaşlar bu. Şu an durun. Ters ışıkta kalmayalım. Şöyle geçelim. Işık daha iyi. Evet, bisikletimiz bu. Jasion diye bir marka. Gördüğünüz gibi şöyle bir bisiklet. Böyle ben ne aldım? İki tane kilit aldım arkadaşlar. Denver'da çok kilit lazım. Çalıyorlar bisikleti. Şöyle bir sele aldım. Bunun haricinde ekstra bir şey almadım. Bisikletimizde iki tane, ne deniyor buna? Hidrolik mi deniyor? Öyle bir şey, frenleme var. Çok bisikletten anlamam işin aslı. Burada böyle kilitlenir bir süspansiyonumuz var. Bayağı işe yarıyor. Şehir içinde daha az yorulmanızı sağlıyor. Burada böyle bir çantam var kendi. Hani böyle telefonu falan buraya koyuyorum, dokunmatik. Burada ışığım var. Burada aynalar var. Burada ben varım. Ondan sonra böyle bir bisiklet. Ben bunu niye aldım? Hem bisiklet sürmek istiyordum. Böyle gezmeyi falan istiyordum bayağıdır. Hem onun için aldım. Hem de işe falan giderken böyle bisikletle giderim arada. Arabayla gitmek çok zor oluyor. Zaten arabam da otelin otoparkında genel olarak oluyor. Bu şekilde böyle bir bisiklet alma ihtiyacı duydum. Ya ihtiyaç değil aslında, birazcık da zevk. Ucuza geldi bir de, indirimdeydi falan filan. Böyle işte ne yapıyorum? İzin günümde geliyorum buraya, oturuyorum. Böyle görüyor musunuz? Gölü izle, rahatla, keyif yap. Bu şekilde. Böyle garip bir video oldu, farkındayım. Hiçbir şey anlatmadım. Normalde benim bir şeyler anlatmama alışık insanlarsınız. Böyle günlük bir video olmuş oldu. Beğendiyseniz arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.